Elimizi ısıtsak bizi bir görün ama işte ısıtmadık
Harbi bu arada elimizi ısıtsak harbi parçalar. Şimdi burada komiklik olsun diye yapmışlar da bizim C S'de neler yaptığımızı biliyorsunuz ısındığımız zaman. Biliyorsunuz, şahitsiniz.
Biliyoruz, şahitsiniz.
Ya he he oğlum, clutchlarım, entry'lerim hatırlamıyor musunuz lan?
Aa! Aa! Aa!
Olsun olsun.
Bunu silin. Bu yayın tekrar silmemiz lazım.
Tamam, sağ köşe.
Şey
Bak.
Il n'a jamais, jamais connu.
Ya
Abi bu niye gitmiyor bu mermi ya?
Si je t'aime, prends garde.
Ya otomatik de değil mi amına kodumun şeyi ya? Abi sikeceğim, her defasında bu yüzden ölüyorum ha, ben çıldıracağım ya. Mouse bozuldu amına koyayım.
Açtım dükkanı arkadaşlar, seri.
Arkadaşlar ben kasiyerdim.
Ee, kasiyerin de öyle en iyisi nedir? Güler yüzlüsü, iletişimi sağlam kuranı. Hoş geldin yarram.
Artık öyle konuşuyorum. Oğlum ne gevşek gevşek konuşuyorsun lan, amına koydum bunun.
Aa!
Artık korkmuyorum. Mesleki deformasyon. Bitti değil mi? Başka yok. <laughs> Allah kahretmesin. Dondum, gene dondum.
Sen aşçı başı şefi al. O şefi size inat. Şu an almayacağım ve bugün bir müşteri bile geç kalıyor demeyecek. Siz de diyeceksiniz ki helal olsun lan, adam sözün eriymiş. Harbi delikanlı gibi yaptı. Alın klibi, editlerde kullanırsınız. Başarılı müzik koyun şöyle bir. Bir dakika abim, bir dakika abim, bir dakika abim, bir dakika abim. Sarı isterlerse batıyorum. Bir müşteri bile geç kalıyor demeyecek.
Sarı isterlerse batıyorum arkadaşlar. Sarı isterlerse batıyorum. Yarın şef alalım. O şefi size inat. Şu an almayacağım. Almam lazımdı. Şef almam lazımdı. Şef almam lazımdı. Ve bugün bir müşteri bile geç kalıyor demeyecek. Şef. Köylünün çiftleşmesi lazımdı. Niye çiftleşmiyor hala bunlar? Köy olmasına gerek yok. Bir köylü bile spawn edebilir. Okey. <laughs> Yeter ya amına koyayım. Vallahi kapatacağım bugünlük.
Cildin altında milyonlarca böcek. Şerefsiz. Ne gerek var böyle bir şeye? Harbi yerimden sıçradım ben de ya.
Guys, my little sister's here with me, and she has crazy hair. So say hi, Alaya. Say hi. Here.
<laughs> Gerizekalı. Öldürecek bebeği amına koyayım.
Say hi. Here.
Burger ekmeği Tuğkan abi hatırlattı. Abi hamburger yaparken üstüne ekmeği koyacaksın. Onu unutmayacaksın.
Arkadaşlar. Hiçbir hamburgerin üstünü kapatmadım galiba.
Evet evet.
Allah Allah. Arthur aptal mısın? Vurmuyor. Aptal embesil vurmuyor. Yumruk atacaksın ya. Geri zekalı bu kadar aptal nasıl olabilirsin ya? Yumruk atacaksın. Böyle duruyor. Put gibi duruyor. Beyinsiz özürlü. Aşırı sinirleniyorum ben bu oyunun bu salaklıklarına bak.
Ne yaptı lan? Oo, böyle bir vuruş vardı lan.
Ne oluyor lan?
Pike çekiyorum oğlum, dur bak.
O shift'le mi yapılıyor?
Bak beyaz zıplatacak şimdi bak.
Dur dur giriyor giriyor. O da.
Beyaz. <laughs> Yaşandı bu çünkü gerçek hayatta da yaşadığım bir şey. Masayı delmiştim ama top <laughs> top fırlayıp dışarı çıkmıştı.
Size özgürlük sunuyorum. Özgür olmak atacağınız iki adıma bağlı sadece. Haydi kendinize iyi bakın. Şimdi buraya iki tane buz koydum. Kim buz ister? İşte az önce size sanayi devrimiyle birlikte gelişen kapitalizmin kısa özetini gerçekleştirdim. İnsanları özgür olduğuna inandırıp günde on altı saat fabrikada çalışmak zorunda bırakarak onları bu seçimi kendileri yapmış gibi hissettirdik. Ve böylece modern köleler oluşturduk. İşte karşınızda. Haydi devam edelim.
Otel müdürüne doğru gideceğiz. Ortam canlı. Mekan geniş. Tavanlarımız yüksek.
E, Mimar Selim diye kendini tanıtan biri geldi.
Tasarım ilginç. Altın varak marak. Kol gibi.
Hayret şey ya. Olacak şey değil kardeşim.
Yeah! Unutmuşum, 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 her şeyi unutmuşum, her şeyi unutmuşum. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya, hayır.
Alta, alta, alta. Helal.
Girdi. Var var girdi.
Helal,
Helal Mert, helal. Oğlum ne yaptı bu çocuk?
Helal lan.
Orada kişi var. Helal.
Devam, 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 devam.
Bir sığınak.
Abi. Abi yakaladı, Yusuf yakaladı. Yok artık ya.
Adam şöyle şöyle yapıyor. Ah. Ah. <laughs> Yarrak kafa. Ah.
Nereye kadar gideceksin seni sikerim ananı yarrağın kalsın siktir git lan.
Ya sabır. İnşallah havuza karışmadı o. Ananı s**eyim. Oğlum atmayın şunu lan. Deli lan. <laughs> Altıma sıçtı. Yapacaksın Mert. Sakin ol. At Mert. Atladın. Atladın. Mert. A**ına kodumun seni. Sandalyeleri bir yere koyacağız. Aklımızda bulunsun. Mına kodumunu ya o. Deli ya. Bu Lynx T R mi atıyor bunlar? Koyayım. Lynx T R hiç sıkılmıyor ha. Yıllardır aynı performans. Helal olsun. <laughs>
O zombinin orada ne işi var? Şşş.
Tehlike dışarıda değil.
Senin yerin orası.
İtaat et. Nasıl oldu lan o? <laughs>
Ya.
Evet evet abla orada, abla orada, abla orada.
Girelim pamul mamul oynayalım. Mis gibi ya.
Sarmaz mı?
Hainlik yapın ya.
Harbi bak orada vurguluyor, hainlik yapın diye bak
Mis gibi.
Ona razıyım ona.
kadar diyor.
Ha, aa dur.
Yeni yeni algı, yeni algı Merdo. <laughs>
Yeni algı Merdo. Ha, bunlar konuşulmuş. Bak.
Bura bak gelemiyor buraya, gelemiyor.
Arkamızdan geliyor gibi hissediyorum. Arkamızdan geliyor gibi hissediyorum.
Geldi.
Uzamış buraya zaten lan.
Kanka. Hayır, ışık tuttum, ışık tuttum. Kaydı var.
Abi geliyor. Abla orada, abla orada.
Girelim pamul mamul oynayalım. Mis gibi ya.
Sarmaz mı?
Hainlik yapın ya.
Harbi sarmaz.
Ki.
Suratıma, suratıma kapıyı kapatan hakkımı helal etmiyorum.
Kim yaptı onu?
Mert yaptı.
Algı yapma pezevenk.
Ben
<laughs>
<laughs>
Okeyim abi, sarhoş.
Ne bokayım amına koyayım. Gelin lan karşıma. Zanteres Peak çık bak. Nick'in şüpheli amına koydum. C S mi oynuyorsun ne bakıyorsan <laughs> çık karşıma. Nick şüpheli yalnız. Nick biraz tehlikeli. Sen bana bakayım dedin ya. Senle şimdi kapışacağız.
Kanka. Kanka. Mert.
Oh. <laughs>
Mert.
Oğlum bir rahat olun lan. <laughs> Bohem amına koyayım. Daha ne istiyorsun yarram?
Dedim kanka ya. Kanka.
Ne oldu? Oyun bitti.
Ya kanka sus. Hayır. Heyecan yap. Heyecan yap. Heyecan yap. Bak. O bir gün seni öldürecek kanka. Onu yemin etti bak.
Yok. O izliyor da bak bir uzaktan da izliyor gibi biliyor musun?
İntikam yeminini etti.
Gözleri falan sinirli bana bakıyor.
Arkandan sövüyor böyle. Ağzını bunu diye. <laughs>
Şimdi bekle bir kendine.
Ben akşam çocukları çiğ çiğ yiyip <laughs> çocukken çiğ çiğ yiyordum. Sonra bıraktım demiş.
Senin yüzünden artık çocukları diye kaldı benim. Kim o? Çocukları çiğ çiğ yiyen?
Kara kurt.
Kara kurt. Ablacığım yarın gelme çete. Ben seni mimledim artık.
Tabii ki de.
Sosisin salçalısı. Kadının kalçası.
Bu arada
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.
Ne oluyor lan? Ha siktir bad boy. Abi çok havalı lan. Ha siktir. Kızlar yemiş bitirmiş. <laughs> Ben o patronu bir daha almaya gelmem, haberiniz olsun. <laughs> Uğraşamam onunla.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasa da ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya.
Seçme
Bu tadilat sesi değil arkadaşlar. Mustafa ishal olmuş, osuruyor arkada.
yapacağım. Üzerine konuşacağız. Bu bunu
<laughs> Şu an öyle düşününce çok korkunç oldu. Bak dinleyin biraz.
gibi.